Hoş geldiniz tekrar kanalımıza.
Hoş geldiniz. Artı Kafalar kaçıncı bölüm?
Ben sayısını unuttum. Siz hatırlıyor musunuz?
Altı.
Sanırım altı veya beş.
Süper.
Bir, iki, üç, dördüncü bölüm.
Konuklarımızı sorguladık ve bildiler.
Çok iyi salladım çünkü hiç salladım.
Bilememişler. <laughs>
Hiçbir fikrim yoktu.
İnşallah.
Artı Kafalar dördüncü bölüme hoş geldiniz. Bu bölüm biraz daha hızlı e, geçecek diye düşünüyorum. Çünkü iki konuğumuz var.
Çünkü iki tane hızlı konuşan arkadaşımız mevcut şu an.
Evet. Ama artık bizim konuşmamıza alışmışsınız da Gürcan'ı ilk defa duyacaksınız. Ben konuşurken artık zızıt yapıyorum. <laughs>
Fark et. <laughs> Peki bu neden?
Pardon.
Teşekkür ederim.
Bugünkü konuklarımız bizim ofisimizin e, muhteşem ikilisi diyoruz biz onlara. Şu an böyle sakin ve sessiz durduklarına bakmayın.
Hep her zamanki halimiz ya. Ne zaman biz öyle hiç şey yapıyor muyuz?
Hep böyleyiz.
Çizgiden çıkıyor muyuz?
Hızır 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 hızır.
Çizgi, çizgimizi bozmuyoruz. At nerede?
Bugün atı unuttuk.
Atı unutmadık.
Çünkü
At bugün portföy göstermeye gitti. Kamil'den bahsediyoruz. Ee, Gürcan ve Melih'in gideceği portföy randevusunu Kamil'e devrettik.
Ata ben isim buldum.
Kendisi şu anda portföy tanıtımında arkadaşlar.
Ona isim buldum ben yeni.
Kamil zaten onun adı.
Hayır. Pamuk.
Pamuk mu? Ne alaka?
Ya da kartopu.
Kartopu mu? <laughs> Ne kadar
Kartopu.
Olmadı.
yaratıcı arkadaşlarımız var.
Olmadı. Evet. Bu bölüm biraz sıkıcı geçeceğe benziyor.
Bu fikirleri beş dakika sonra bitiriyoruz.
<laughs> Kusura bakmayın öncelikle.
<laughs> Hoşçakalın.
Bunlar çok fena olmuş ya. Bize diyorlar.
Hadi Melih ile Gürcan'a yapılmasın diye başlayalım. İlk
Evet.
Biz konuşacak mıyız hiç?
soruyu sen sor. <laughs>
Ee, Gürcan'cığım, Melih hakkında bize güzel düşüncelerinden bahseder
Sırlarını vereyim mi? <laughs>
Birbirinize karşılıklı tanıtım istiyoruz.
misin? Yani tanıtır mısın? Evet.
Önce Melih'e bırakayım sözü.
Aslında Gürcan beni, ben Gürcan'ı çok kolay anlatabilirim.
Ben sana sormuştum.
Beni tanıyanlar tam tersini düşünüp Gürcan'ı hayal edebilirler. Gürcan'ı tanıyanlar tam tersi karakteri düşünüp beni hayal edebilirler.
Ya biz seni çok iyi bir insan olarak biliyoruz.
Oraya bakarak da konuşabilirsin.
Ne demeliyiz o zaman?
Evet.
Ya tabii bu iyilik her insanda zaten olması gereken bir özellik olduğu için e, bunların dışında karakteristik özelliklerden bahsediyoruz.
Tabii ben iyi olduğumu iyi olduğumu iddia etmiyorum ben canım. Ben kötü olmayı seviyorum. Kö- kötülük bana yapıştı zaten. Melih'in kötü ol... Geçen nerede? Ofiste bir şey söyledi Melih. Nazlı'ydı galiba. Diyor ki kesin diyor sen söylemişsindir. Hayır diyor Melih söyledi. Melih öyle kötü bir şey söylemez diyor. <laughs> Tamam bu diyor ki hayır arkadaşlar ben de arasında kötü bir şey söylüyorum diyor. Diyor ki hayır hayır sen söylememişsindir. Gürcan söylemiştir. Ha, kötülük yapıştı bize. Olsun ya.
Biz seni böyle seviyoruz, sıkıntı yok.
Çok da emin değilim ama <laughs> olsun.
<laughs> Biz de pek emin değiliz ama şu an kamera önünde böyle söylüyorum.
Ya tabii şimdi ikili olmanın e, bazı avantajları, dezavantajları var. Çayın yanında her zaman simit aranır. Karpuz varsa sofrada peynir arzu edilir. Gürcan'la e, ilişkimiz öyle yani.
Ketçapla mayonez.
Tamamlayıcı, ketçapla mayonez gibi.
<laughs> Domates salatalık.
Sektörde bir gün belki Laurel Hardy gibi bir anılabiliriz ama e, karakteristik
Evet ile bir dur.
Daha çok Edi ile Büdü gibisiniz ama bence.
özellik anlamında.
Ya
Hacivat'la Karagöz diyen olmuştu ama Edi Büdü'yü ilk defa duyuyoruz.
Edi Büdü daha iyi.
Hanginiz ketçap, hanginiz mayonez abi?
Kesinlikle ketçap bu.
Çünkü çabuk bozuluyor.
<laughs> çok çok çabuk bozulurum.
Her şey salça.
Her şeye salça olurum. Acı acıyımdır.
Kesinlikle salça olan bu yani. Mayonez onu daha yumuşatan taraf olduğu için Melih'i mayonez olarak ilan ediyoruz.
Ya tabii o birçok
Teşekkür ederim.
Na na na.
konuda birbirimizi tamamlıyoruz diye düşünüyoruz.
Kutsadık.
Zaten ikimizin de aynı olduğu konularda <laughs> Melih'i ben eksik diyorum, o beni tamamlıyor.
Sen düşünüyorsun, acaba Melih tamamladığını düşünüyor mu? <laughs> Melih için biraz daha zor bir durum olabilir. Çok belli etmiyor ama.
Hala birkaç eksiklik var işte. yirmi beş senedir onları toparlamaya çalışıyoruz bir sen. Biraz daha e, zamana ihtiyacımız var Gürcan'la. Olacak.
Güzel şeyler olacak Gürcan.
Gözlerimin içine bakarak konuş.
Yavaş yavaş seni tanımaya başladım.
Çok hoşuma gitti. Melih'le ilgili sadece bu iş konusunda değil. Biz çok uzun zamandır yirmi beş dedi ama geçen ben ufak bir hesap yaptım.
Ya sen bunları mı hesaplıyorsun?
İyi. Evet. Ben gece yirmi yedi yıl altı ay dört gün olmuş.
Romantik serseri.
Ee, yirmi yedi yılı geçmiş neredeyse. Ee, tabii bizi birçok insan, Ezgi de tebrik ediyor
Seni tebrik ediyorum.
Ya bizim yirmi sekiz yıl sözleşmemiz var artık, e, işte sona doğru yaklaştık.
seni. <laughs> yirmi sekiz yıl artı stopaj. Ee, hayat...
Zaten senin saçına tek beyaz tel yok.
Ha, ya şu konuyu açıp durmayın.
Melih'e bak.
Her berber
Bir de Melih'e bak.
İlişkiyi taşıyan taraf kim acaba?
her berbere gittiğimizde böyle yapıyor şimdi. Tıraş olacak, tamam, aynaya bakıyor. Dönüyor bana. Sende hiç beyaz yok değil mi? Sanki bunun sorumlusu benmişim gibi. Söyleye söyleye şurada üç tane çıktı. Ya ben daha çok içime atıyorum dertlerimi, kederlerimi,
Gözün aydın Gürcan.
Evet, kesinlikle içine atıyor.
yaşadığım acıları, üzüntüleri.
Bayağı.
Onun için.
Hiçbir derdinden haberimiz olmuyor ofiste.
İçine atmıyor. Şöyle söyleyeyim. Ofise her sabah geliyoruz.
Dertler derya olmuş.
Aç, açtığı şarkılardan kaynaklı kendime dert arıyorum ya. Dert bulamadığıma dertleniyorum bazen yani.
Ya ofise gidiyorum tamam sabah.
Öyle şarkılar açıyor.
Ofise gidiyorum bir bakıyorum böyle kelebekler, böcekler, civcivler.
Ofiste de müzik yönetimi bende bu arada.
Ya öyle bir dünya yok yani, tamam acılarımız var. Ben geliyorum bir şarkı istiyorum diyorum.
Acılarımız var.
Hemen iyice arabeske çeviriyorum böyle.
<laughs> Acılara yürüyor korkmuyorum.
Ondan sonra bütün gün mod düşüyor.
O zaman Gürcan'ı bu kadar dinlemek yeter diye düşünüyorum.
Bir
<laughs> Üçüncü sorumuza geçelim.
Soru ne zaman başladık?
Şimdi başladık işte.
Hangi? bir iki neydi?
Melih'i anlattın mı? Onlar soruyor.
O soru muydu?
Melih anlatmaya çalıştı.
O soru mu ya?
Çalı konuşturmadılar ki, ben seni
Öyle soru mu olur arkadaşlar?
O kadar yeter, tamam.
anlatamadım ki.
Ha, saatlerce beni anlatmak istiyordu
Evet tamam.
Şöyle söyleyeceğim ben.
belki.
Beni bana anlat. Biz oturuyoruz. Seni sana anlatıyor.
Biz gidelim iki mum yakalım.
<laughs>
Yavaş yavaş.
Ben ortamı çok beğendim.
Müziği açalım.
Sık sık gelelim.
Ortam çok güzel.
Her şeyi birlikte yapıyorsunuz siz. Yani hani her şeyi birlikte yapıyorsunuz Gürcan. <laughs>
Ya her şey derken biraz böyle...
Yani kullandığınız benzine kadar ortaksınız diye biliyoruz. Yediğiniz simide kadar o susamları tek tek tane tane ayırıyorsunuz diye düşünüyoruz.
Tabii benim dişimde kalanları Melih'e veririm ben.
<laughs>
İki tane gittiyse bu dişten alırım. Böyle aylara bir tane eksik insan.
Yani çok her şeyin çok güzel bir ortaklık yapıyorsunuz. Her şeyiniz çok güzel ilerliyor.
Harika, sorma. Tabii.
Hiç böyle bir kuruşun bir, bir, bir kuruşun diğerine geçtiği bile oldu mu? Oldu mu yani?
Nasıl yani?
Hani hiç hakkınıza
Yani bir susamın ötekine daha fazla geçtiği oldu mu gibi.
çok güzel bir plan.
Kuruş deyince maddiyat olarak algılıyoruz.
Maddiyat olarak mı?
Maddiyat da olur.
Bunun aramızda asla söz konusu olmadığını anlamışsınızdır. Yani bizimle vakit geçiren herkes anlamıştır. Değiştirelim isterseniz. Yani
Bin lira diyelim mesela.
Maddi olur, mana, manevi olabilir.
Bin lira.
Her şekilde.
manevi olarak
Yo yani zaten şimdi bu iş evet e, bizden sonra Kristal bünyesinde birkaç kişi daha ortak yapmaya çalıştı.
Çok güzel ortak.
Burada asıl bu meslekte e, para değil, paranın hesabını yaparsın maddiyatın. Maneviyatta da öyle. Bu bizim mesleğimizde emek, zaman, insanlarla iletişim kurmak bunlar da çok önemli. Ama e, ben eminim ki benim canım istemezse Melih buradan ya atıyorum Kurşunlu'ya gidip o portföyü tek başına gösterir. Ya da onun istemiyorsa benim hiç aklımızda bizim maddiyat, zaman, emek böyle hiçbir şeyin bugüne kadar e, bahsi olmadı. Olmaz da inşallah.
ya tabii yani Gürcan özetledi ama ben de birkaç bir şey söyleyeyim. Ee, dediği gibi biz birlikte neden güçlüyüz? Aslında muazzam eğleniyoruz. Yani çalışırken eğlenebildiğimiz için İşle ilgili bir kaygımız yok. Yani e, eğlenerek çalışıyoruz, çalışarak eğleniyoruz.
Para var dersiniz.
Evet, gösterime ben yalnız da gidebilirim. Gürcan'ın işi varsa bunu tek başıma da halledebilirim. Gürcan da aynı şekilde benim yerimi doldurabilir zaman zaman. Bunlar asla söz konusu olmaz ama Gürcan yoksa ben o gösterimden keyif almıyorum. Ben yoksam Gürcan keyif almıyor. Çünkü biz hayatta ufak şeylerden büyük hikayeler çıkarmayı çok seviyoruz. Yani beş dakikalık bir gösterimde e, saatlerce hikaye yaratıp haftalarca bunun üzerine gülebiliyoruz. Kimse de bunu kaçırmak istemiyor. Yani ne Gürcan bundan e, mahrum kalmak istiyor ne ben.
Evet.
O yüzden her şey
Ya
Peki eşleriniz bu duruma ne diyor?
e,
çok memnun Ezgi. Yani <laughs>
Yani bir kıskançlık, bir işte ne bileyim.
e, Ezgi bana yedi yüz dolar maaş veriyor şu anda.
hayır artı.
Gürcan'la daha fazla vakit geçirdiğim için e, çok mutlu.
Onlar da bu beraberliğinizden memnunlar yani.
Çünkü hakikaten onlardan daha çok vakit birlikte geçiriyorsunuz. Onlar da birlikte, tabii hep birlikte de o muhabbetiniz, sohbetiniz, paylaşımınız vardır kendi eşlerinizle ama en çok siz berabersiniz.
Evet. Evet.
Ya evet, onlarla geçirdiğimiz zamandan daha fazla zaman geçiriyoruz. Ama bu işte mesela bazen şey oluyor, akşamları da görüşmek istiyoruz. Ya bütün gün beraberdiniz. Ya yani zaten zamanla alakalı bir şey değil ki bu. Sürekli paylaşacak bir şey bulabiliyoruz. Yani bu sadece tabii bizim işle alakalı değil ya da geyikle ya da işte espri, şaka falan değil yani. Biz hayatla ilgili de, inanmayacaksınız ama politikayla ilgili de, dünya görüşüyle ilgili de, her şeyle ilgili konuşuyoruz.
Hiç düşünemiyorum seni. Hele sen, Melih'i
Bak,
E,
düşünüyorum da seni hiç
bak bir şey
yok.
düşünemiyorum
söyleyeyim.
Zaman zaman çok ciddi sohbetler yaptığımız oluyor.
ciddi konuşurken.
Zamanı en son iki bin on iki Şubat ayında bir sohbet ettik.
Üç saniye falan herhalde.
<laughs>
Ya olayın şifresi eşler adına şöyle. Aslında ne kadar eğleniyor gibi görünsek, ne kadar eğlensek de ki bunu da yapıyoruz. E, işin özünde bir mesleğimiz var. Biz gayrimenkul danışmanı olarak bu yola çıktık.
Hayatınızın işini bulmuş gibisiniz.
Evet, eşlerimiz de işimizde bu kadar mutlu olduğumuzu gördüğünde zaten ortada bir sorun kalmıyor.
Evet.
Gürcan'la vakit geçirmem veya e, sabahtan akşama kadar birlikte olmamıza rağmen akşam tekrar görüşüyor olmamız onlar için de bir sorun teşkil etmiyor.
Bu akşam görüşeceğiz mi?
Bu akşam görüşeceğiz.
Nasıl görüşeceğiz?
Nasıl heyecanlanıyor?
Görüşebiliriz.
Görüşeceğiz. Acaba ne giysem?
Aklımda başka bir şey vardı da.
Farkında mısınız? Beni yavaş yavaş bak bu tarafa, iyice o tarafa doğru geldim. Görüyor musunuz?
Ben de bir şey sormak istiyorum.
Artı kafa.
Tamam, çok eğleniyorsunuz ama yani mesela e, senin mesela Melih abi de hiç çekemediğin bir özelliği yok mu yani?
Kamerayı kapatabilir miyiz? <laughs>
Hani of ya falan dedirten. Aynı şekilde Melih abi de ne
Olmaz mı?
Var mesela,
yani? Hep bu kadar
Olmaz mı?
var, var, var.
eğleniyor olamazsınız.
Tabii ki var. Tabii
Böyle bir
Tabii ki var.
ki var.
Mesela bana, bana bu kadar katlanıyor olabilmesi bana inanılmaz büyük bir polyanacılık olarak geliyor.
dünya yok.
Hı hı.
Bana bu kadar katlanamaması lazım. O beni deli ediyor.
Sen?
Ya şimdi yılların getirdiği samimiyet diledi.
Adam derviş gibi olmuş. <laughs> Seninle birlikte
Abi
Yılların getirdiği
nasıl yani katlanamasın?
kanatlar falan çıkmış.
<laughs> Akşamları kovuğuna çekiliyormuş gibi.
Ya arkadaşlar biz birbirimize karşı hiç riyakar değiliz.
Nirvana.
Yani bunun belki de sırrı burada.
Güven.
Ben Gürcan'ın e, tabii ki hoşlanmadığım davranışları oluyor. Gürcan keza bende aynı şeyleri yaşayabilir. Ama bunu saygı çerçevesinde birbirimize söyleyebilecek Samimiyete, cesarete sahibiz.
Tamam, biz de duymak
Olgunluktasınız.
Bu ha nedir?
istiyoruz. Nedir yani? Mesela Gürcan abi de ne yani seni mesela huzursuz eden?
Neyi seni rahatsız ediyor ya? Öf, bunu da burada söyledi dediğin bir şey oluyor mu?
Oo, o çok.
Sabahtan akşama kadar öyle geçiyor günüm benim yani.
Sürekli bizim telefon, ben mesela telefondan konuşuyorum, telefonda konuşuyorum müşteri, bu sürekli böyle. Sakin dur. <laughs>
Ya biraz böyle olumsuzlamayı çok seviyor. Yani e, olaylar olumsuzlama, evet.
Olumsuzlama. Evet. <laughs> O da yeni bir terim oldu, olumsuzlama.
Yani bu bu yeni yeni girdi bizim de literatürümüze.
Şuraya alalım, olumsuzlama. <laughs>
Olumlama, evet, olumlama çok sık duyduğumuz bir şey belki. Olumsuzlama çok sık yapıyor.
Evet.
E, bu beni rahatsız ediyor ama tabii kendisiyle de paylaşıyorum. Frenlemeye çalışıyor. Veya bazen müşterileri çok boğuyor. Bu bazı müşteri tiplerinde çok işe yarıyor belki ama bazı müşteri tiplerinde e, iyi durmuyor.
Tahmin edilebilir.
Ama ben bunu söylediğimde Gürcan bunu e, şey farkına varıp yani e, frenliyor. En azından bu dengeyi kurabiliyoruz.
Tabii.
Hani merak ettiğin için soruyorum bunu. Bu bizim tamamen özelimiz aslında ama
Ben de merak ettim.
Çok da
e,
Ben özelleri merak ederim.
özele girmiyor.
<laughs> ya Gürcan'ın da vardır mutlaka yani.
Evet. Melih'in benim şey e, deli ediyor diyeyim. Yolları biliyormuş gibi gidip sürekli kaybolması var ya benim.
Biliyorum ama bütün yolları.
Bütün gün, bütün gün kayboluyoruz yani.
Ama şunu öğrendik. Bütün yollar aynı yere çıkıyor yani.
Yani iki saat farklı da olsa, iki yüz kilometre farklı da olsa
Navigasyonu bulamayan sen değil miydin?
Navigasyon ama. <laughs> Navigasyon değil.
navigasyon. Bir şey söyleyeceğim.
Navigasyon.
Olumsuzlamadan sonra navigasyon.
Yani e, Bursa'nın hemen hemen her bölgesinde
Navigation.
Çalışıyoruz.
satış yapmışızdır, çalışıyoruz. Ya her yere giderken kaybolur mu insanlar? Ben de çok iyi değilim o konuda.
Yani bir emlak danışmanı olarak bizlerin kaybolması çok ironik oluyor.
Emlak danışmanıyız. Ya navigasyonla kayboluyoruz ya. Bugün <laughs> mesela şeye gideceğim, Nosab'a gideceğime Akçalar'a gittim.
Hayatınızı değiştiren kahveyi soracağım size. Var mı öyle bir kahve?
Ya o ka- var ya.
Kristal Plus'la tanışmadan önce böyle bir senedir, bir buçuk senedir boş boş geziyorduk yani tabiri caizse. Sonra e, Sibel Hanım'ın nazik davetiyle Plus Office'e geldik. O işte hayatımızın kahvesini orada içtik ve yanlış hatırlamıyorsam Nazlı Hanım yapmıştı.
İlk kahvelerinizi ben yaptım.
İlk, ilk kahvelerimiz Nazlı
Evet,
Dün gibi
Hanım'ın elinde.
oradaydı, sıcak oldu.
hatırlarım o kahveyi yaptığım zamanı.
Bizim için hem lezzeti
Hatırlıyorum.
Köpüksüz olan kısımlara biraz köpük desteği yapmıştım.
hem lezzeti hem de hayatımıza kattıkları bir sene geçmiş üstünden.
Evet, bir sene geçti.
Çok anlamlı. O günlerde evet bir gitgellerimiz oldu. Klima gazlarından şüphelendik. Ee, acaba burası bir şey mi?
Tarikat dedik burası da.
O zaman artık size itiraf etmenizin zamanı geldi.
Tarikat mı?
Evet, klimalardaki gazlarda, e, bir madde var arkadaşlar.
Valla olabilir yani, inanılmaz.
Organik.
Benim gibi yerinde duramayan, stabiliteyi sevmeyen adam bile sürekli e, gitmek istiyorum ofise.
Şey, botoks yaptırdım da.
İlk şeyiniz neydi?
Neyimiz?
Ee, ilk düşünceniz. İlk etki, etki.
İlk düşüncemiz neydi? Ben ofise girdik. Ee, Erhan'ı daha önceden ben Sibel Hanım vasıtasıyla birkaç kere görmüştüm. Merhaba, ne yapıyorsunuz dedi. İyiyiz işte. Buraya mı geleceksiniz? Bakarız. Gelin gelin, çok iyi burası dedi. Her, herkes olduğu yere öyle der. Ha, sağ ol falan. Oturduk işte. Kahveler yapıldı. Biz nezaket ziyaretine gitmiştik Sibel Hanım'a. Bir gidelim bakarız gibi modundaydık.
Arkadaş bir kahve geldi. Testler, testler yapıldı, imzayı at, paraları ver, eğitim programı yapıldı falan. Çıktık. <laughs> Ezgi diyor ki ne oldu? Vallahi dedim sanki uykuda tecavüze uğrayanlar gibi olduk. Ne olduğunu hiç anlamadık biz. Pat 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 pat. O gün öyle değişti.
Güzel.
Güzeldi bir.
Şlak diye eğitim karşısında buldunuz kendinizi yani.
Aynı öyle ya. Bir de çok hızlı.
Ya doğru zamanda doğru yerdeymişiz. Onu
Yani bu da bizim
Aynen. Bu
gördük.
işte
Evet.
çok önemli bir şey.
Yani onu gördük.
hayatla ilgili tecrübemiz. Ne zaman gideceğimizi biliyormuşuz demek ki.
Ama
Hiç aklınıza gelir miydi böyle bu iş, bu sektör, beraber tekrar böyle bir iş yapmak? Daha önce beraber bir şey yapmadınız değil mi?
ya Gürcan'la birlikte bir şeyler yapmanın planları kafamızda
Ayrı ayrıydınız.
Yapıyorduk.
hep vardı. Fakat gayrimenkul sektöründe bu kadar hızlı, bu şartlarla girmeyi asla planlamamıştık. Yani ticaret yapmayı düşünüyorduk. Belki bir yer açmayı düşünüyorduk. Bunlar hep aklımızın bir kıyısında vardı ama gayrimenkul danışmanlığı yoktu. Pişman değiliz. <laughs>
Yoktu evet, hiç yoktu yani.
Aa, çok ani gelişti.
Yani geçtiğiniz ilk kahveden.
Evet, ani gelişti ama siz de çok hızlı ilerlediniz.
Yani bu hatta bunun tohumlarını zihnimize eken de e, yine bizim ajansımızdan Dilara Hanım'dır.
Şurada.
Aa, burada mı kendisi?
Şurada.
Evet. Yani neden olmasın, siz bak bu işi çok iyi yaparsınız diyerek e, o kahve öncesi tabiri caizse bize gazı verip de o kahveyi içmemize vesile olan insanların başındadır Dilara Hanım.
Şurada. Verdi kızı, verdi kızı, verdi kızı bize.
Ayrıca kendisine de buradan teşekkür edelim.
Aslında şimdi seni de ofiste çok seviyoruz. Ama Melih benim için.
Seni de, seni de, seni de.
Seviyoruz.
<laughs> Yok yok, gerçekten her ikisini de ayrı ayrı hem seviyoruz, bir bütün olarak da ikisi zaten ayrılmaz birer bütün diye bugün de sanırım saçmalayacak olan kişi benim olsun.
Teşekkür ederiz.
Yapacak bir şey yok. Ee, Melih'ciğim sen böyle çok olumlusun, çok ılımlısın, çok yumuşak başlısın. Bunu nasıl başarıyorsun? Yani bir olay olduğu zaman gayet sakince karşılayabiliyorsun. Nerede kalmıştık?
Ya öyle aslında
Ha, evet.
Nerede kalmış?
çok sakin bir insan değilim ben. Yani sadece sabretmeyi biliyorum. Gün içinde tabii sizden daha çok Gürcan'la vakit geçirdiğim için o benim bütün hallerimi görüyor.
Bu seni yoruyor mu?
<laughs> Yoruyor mu?
Bence yoruyordur yani.
Yoruyor bazen, evet.
Kocamanı taktı.
<laughs> Öyle çok sakin bir insan değilim ya. Ben de e, sinirleniyorum. Böyle çok aniden yükselmelerim oluyor.
Allah Allah, biz hiç görmüyoruz.
Gürcan bunlara şahit oluyor, bilmiyorum.
Kendi kendine bir köşede "Aa!"
<laughs> Yalnızken yapıyorum.
kimse görmeden çok
Aynaların karşısına gidip.
Yok yok.
sinirliyim.
Şu an bir şeyim yok.
Yani
Ama Gürcan da tam tersi.
Nasıl?
Ön yargılı, daha böyle olum, olumlu
Yok. Hayır.
Arabesk,
bakmayan, arabesk,
Hiç alakası yok. Aa.
demagojik.
daha sinirli olabilir hiç mi?
Hiç. Ya bana
Onu bile kabul etmiyorsun.
ya şimdi ben iki
söyledikleri kaldı.
Bunu bile kabul etmiyor.
ben ikizler burcuyum. Demek ki o zaman farklı yanlarımı
Sen terazisin değil mi?
En
Tamam.
farklı yanlarımı gösteriyor olabilirim yani ama ben de gerçekten <laughs> ansızın böyle sinirlenebiliyorum.
mükemmel burç.
Tabii bunu her seferinde söylemek zorunda kalıyorum çünkü insanlar merak ediyorlar. Yani ben eşime sorsanız belki de çok sinirli biri olduğumu söyleyebilir yani.
Evde insanlar daha farklı olabiliyor ama.
Yani değil mi?
İş hayatında daha farklı olabiliyor.
Yok ben evde de aynı. Aynı. Ofiste ne görüyorsanız evde de aynısı gibi.
Sen aynısı olduğuna inanmıyorum sen hiç.
Aynısı.
Ofiste göre tam tersidir.
Bak gelmiyor. Ofis.
Ofiste bize kahve yaptırıyor, evde emin ol.
Hmm, kendim çok güzel kahve yaparım karıcığıma.
<laughs> Akşamdan böyle hazırlıyorsundur kesin.
<laughs> Ofiste sağ olsunlar, teşekkür ederim.
Ofiste bize kök söktürüyor kendisi.
Kırdılar.
Kahve, çay,
Ya.
Nazlı çay, Nazlı kablo, bir sen o, şu bu derken
soda.
Ya sağ olsunlar, iyi niyetimden
hanımlar yaparsınız.
Sağ olsun her seferinde yapıyorlar.
şüphelerim yok herhalde. <laughs>
Aman ağzımızın tadı kaçmasın Ali Rıza Bey
Hiç eksik bırakmıyorlar beni.
Diyerek
Deriz abi.
modunda.
Sağ olsun her şeyimi koşuyor.
Bize de gelseniz akşamları ya. İyi olur.
Hizmeti sen yaparsın ama bu defa. Biz otururuz.
Vallahi Ezgi'ye sormak lazım.
Aynen.
Akşamları kahveyi kim yapıyor?
<laughs> Kim yapıyor Melih?
Kendin yapıyorsundur kesin.
Bakma.
Ya e, şey kahve
Bir şey değil mi?
Defne mi?
Bak eve girdiği gibi önlüğü takıp.
içmiyoruz biz.
<laughs>
Devam ediyor.
Ama şöyle de bir gerçek var, bunu da geçemeyeceğim. Gürcan e, ofise ilk bir şey alınacağı zaman hemen durun ben gideyim alayım.
Ya onları hiç
İşte e, bir şey
Sen
mevzu bahis
hep
koşuyorsun.
anlat Ya gerek yoksa yani.
koşan, yani genelde ilk Gürcan olur.
Evet.
E, bir, bir arkadaşımızın lastiği iner, koşarlar yardıma. E,
Lastiğe ben indim Nazlı.
Ben de geldim ya.
sen mi indin? Ha, pardon.
Ama geldi yanına.
Ben de geldim.
Vay arkadaş.
Yanında durdum. <laughs> Geldim sen.
Ya lastiğe inen arkadaşlarım önce Gürcan'la irtibata geçerse
Ama bir şey olunca gerçekten hep sen ön plana atlıyorsun.
Evet evet.
Hep sen koşuyorsun. Bunun altında yatan neden?
Benim dudağımda uçuk çıkar, sağ olsun gider uçuk kremi alır gelir falan.
Çok sevgiye muhtaç.
Böyle.
Değil mi?
Muhtaç ben miyim beni sevin? Ya insanların beni sevmesi için e, bu yola başvuruyorum.
<laughs> Menisi.
Başka türlü zaten vuramazlar.
Yok şaka yapıyoruz tabii.
çekilmez bir insan.
Bunlar beni bitirdiler. <laughs> Yemin ediyorum bitirdiler. <laughs> Sanki özel bir anlaşma yapılmış.
Niye ya? Allah hiç öyle bir şey yok yani.
Seni seviyoruz. Melih'i
Evet.
Ya yok ben e, e, yardımı
de seviyoruz ondan. Rahatız, o yüzden rahatız.
Merak etme.
seviyorum insanlara. Onun için elimden geldiğince. Ya bu bir refleks olmuş bende. Nasıl masadan düşen bir bıçağı tutmaya çalışırsın ya da herhangi bir maddeyi tutmaya çalışırsın. Birine yardıma ihtiyacı varsa orada bende refleks devreye giriyor.
Düşenin yanında hep. Düşeni tutar.
Yani
Kıvıramadın. <laughs>
Başınız düşerse dara Gürcan'ı cepten
Ara.
hemen bir kartımı veriyorum.
arayabilirsiniz arkadaşlar.
O zaman bir de ben şunu sormak istiyorum. Şimdi siz e, maddiyat...
Bir şey söyleyeceğim. Bunların hepsini hazırladınız. Sanki şimdi niye aklına gelirmiş gibi böyle bir şey. Şimdi ben bunu söylüyorum. Hepsi önünüzde yazıyor.
Neden bizim programımızın kurgusuna bu şekilde destek şey yapıyorsun?
<laughs> sanki, sanki düşün şimdi söylediklerinizden yok. Hayır yazıyor hepsi önümüzde.
Şu anda aklıma geldi mesela.
Az,
Ha işte geldi.
Hiç düşünmedim.
bunları az önce konuşmadık mı biz hepsini?
Hiç düşünmedim.
Bunları kapının önünde konuştuk bir saat bunu sonra.
İnsanların hayallerini gerçekleştiriyorsunuz ya, sizi mutlu eden bu aslında. Maddiyat değil gerçekten. Bunu biliyoruz ve hissediyoruz.
Evet yani.
Yani müşterilerle nasıl uğraştığınızı, bazen sinirlenseniz de nasıl durduğunuzu, yine de onlara yardım etmek istediğinizi. Bununla alakalı sizin hayalleriniz nedir? Tamam, herkesin hayallerinizi yapmaya çalışıyorsunuz. Kendi hayaliniz var mı? Özel ikinize ait demiyorum.
Onu zaten
<laughs> Evlilik hayali gibi.
Beraber el ele yok.
varsa da artık burada
Amsterdam'a gidip
Varlığımı söyleyemiyorum.
söylemeyeceğiz.
Yani kendi hayalleriniz, hedefleriniz neler? Bu so- yolun sonunun e, nereye gidiyor ya da <laughs> ciddi mi ilişkiniz?
evlilikle taçlanacak galiba onun yolun.
<laughs>
Teklif ediyorum.
Hakikaten ciddi soruyorum.
Bir Amsterdam hayalimiz var.
Hayalleriniz neler?
Evet.
Amsterdam hayali değil mi?
Ya bu, bu işle alakalı mı? Genel hayatla alakalı.
Genel hayatla alakalı hayal, hedef.
Tabii canım ya biz e, hepimizi hayatta tutan, ayakta tutan hayallerimiz, onlara ulaşmak için verdiğimiz çabalar. E, ama ben böyle ciddi konuşunca hemen susuyorsunuz ya. Ben sanki böyle çok komik bir şey konuşuyormuşum gibi.
Çünkü çok alışık olmadığımız bir
Çok önemli bir şeyler
Biraz.
mevzu ya şu anda böyle seni çok can kulağıyla
anlatıyorsun şu anda.
Dilara esniyor orada yemin ederim.
dinliyorum şu an. <laughs>
Ya, ya tabii bizim de hayallerimiz var ama ben hayallerde bile biraz daha gerçekçi olma e, taraftarıyım. E, ulaşamayacağım şeyin hayalini kurmak beni yoruyor. Bu sefer ulaşabileceğim hayallere ulaşmamı engelliyor o yolda. Onun için benim de hayallerim var ama e, birçok kişiden ya da birçok kişinin benim hayalini kurduğumu düşündüğü şeyden daha küçük hayaller.
Yani atıyorum herkes altı, yedi, on milyonluk bir konak, bir yalı hayali kuruyorsa ben daha
Beş buçuk,
Üç buçuk milyon <laughs>
<laughs> hayır.
altı, beş buçuk,
villa olur.
Ya ben daha yaklaşabileceğim işte bir buçuk, iki milyon öyle hayaller kuruyorum.
altı.
Ona girdik. Çünkü daha büyüğün hayalini, ulaşamayacağın bir şeyin hayali seni bence motivasyonunu düşürüyor.
Nedir hayalin peki?
O kadar da söylemeyeyim ya.
Bir buçuk milyon.
O kadar. Ya benim hayalim aslında şöyle. Hayalimde bile hep e, senelerdir uyumakta hiç zorluk çekmem ama bazen hayal kurmak istediğimde uyumamı geciktiririm. E, çok büyük bir e, maddi güce sahip olup etrafımda e, bunu hak eden kim varsa ne istiyorsa onu almak. Mesela atıyorum kardeşimi çağırıp seç istediğin evi ya da e, Emre'yi çağırıp al istediğin motoru ya da birini çağırıp e, al Dilara'yı çağırıp mesela git şu yalıyı al, o da bizim para bitti zaten.
Mutlu etme. Ama yine aynı şey aslında.
<laughs>
Yine insanları mutlu etmekten geçiyor senin mutluluğun.
Ya evet aslında benim hayalim bu. Yani o hayalin içinde kendimi düşünüyorum. Ee, çok fazla kendime bir şey bırakmıyorum aslında. Etrafımdakilerin mutlu olması beni demek ki mutlu ediyor.
Senin?
Ya benim için de durum farklı değil. Yani benim için şöyle farklı değil. Artık yaşımız gereği ayağa daha böyle yere basan yaşlardayız. Böyle uçuk kaçık e, olması imkansız hayallerimiz yok. Yaşadığımız ülke standartları her geçen gün daha da zorlaşan bir yer. Ya istiyoruz ki kaygısızca bir sonraki günün telaşesini ve e, merakını yaşamadan hayatımızı sürdürebilelim. Yetiştirdiğimiz çocuklarla ilgili kaygılanmayalım.
Huzurlu.
Yoksa hiçbir zaman şu hayalimiz olmadı. İşte on milyon dolar paramız olsun, şunu yapalım, bunu yapalım gibi böyle enteresan hayallerimiz olmadı. Gürcan'ın da dediği gibi ulaşabileceğimiz hayaller.
Şimdi
Arkadaşlar buyurun Birsen Hanımcığım.
Bitti mi?
Hayır bitmedi.
tarafını seç bölümüne geçiyoruz.
Ay en sevdiğim.
En sevdiğim.
Evet.
Taraf olmayı çok, taraf olmayı çok severim.
Başlayalım. Başlayalım. Evet.
Seri mi ilerliyoruz burada?
Seri ilerliyoruz evet.
Seri, ben seri gidemem.
Kısa tuttuk sizin için.
Anda.
Hayır bana bana hız şey yapmayın.
Bak vallahi çok kısa.
Beni ben,
Seri cevaplar tam
Kısa tuttuk.
bak beni öyle şey yapmayın Allah aşkına.
bizim tarzımız Gürcan.
Bana tabii ki Melih.
Melih mi Ezgi mi?
Benim aşkımı sorularla ölçemez Ezgi. Bundan emindir. Hiçbir soru, hiçbir cevap bunu değiştiremez.
Evet, iddialı.
O zaman deniz kenarı mı orman mı?
Ormanda akan su. Orman içinden böyle bir su geçsin olmaz mı?
Hiç normal biri değil.
<laughs> İlla bir şey olacak
Ormanda
İlla bir şey.
egzantrik bir şey olacak.
akan su deniz mi olsun?
<laughs> Hayır ya.
Nehir mi? Tatlı su.
Bir şey söyleyeceğim.
De, orman denizin içinde
İçinde
Kamp
olsun.
de yunuslar atlayacak.
yapıyoruz. Kamp yapıyoruz. Hep ağaçların içinde. Cihan Bey de bununla ilgili.
Tamam o zaman orman diyeceğiz.
Hayır, orman içinde bir de su akacak ama böyle.
Tamam onu biz kendimiz buluruz.
Ne yapacağız?
Hayır biz sadece orman diyoruz.
İşeceğiz mi? Su mu yapacağız orada? Suyu nasıl yapacağız?
Öyle bir şey yok burada.
Tamam.
Deniz mi orman mı? Yanından su falan akmıyor.
Ormanın içinde su. Ya cevap ver.
Yok.
Aa.
Yok.
Aşk mı para mı? İkiniz birden aynı anda cevaplayın.
Allah Allah.
Sadece üç,
Aynı anda.
İki,
İki, bir.
iki, bir, para.
bir, para.
<laughs> Aşk zaten var.
<laughs> Biraz önce maddiyat hiç önemli değildi.
İnsan olmadığı şeyi istermiş.
Bunların hepsini aynı anda cevaplayın, tamam mı?
Aa olmaz.
Güzel bir aşk
Aa
Bakalım,
için de paraya ihtiyaç
olmaz.
hayır, aynı
var.
Ya istemiyoruz.
anda cevap verin.
İstemiyorum. Ben istemiyorum.
Hayır.
Ben hariç.
Aynı anda cevap verin ya.
Ankara havası mı roman havası mı?
O zaman geri sayıyoruz.
Roman
otuz,
Üç.
Söyledi ama.
yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi.
Gürcan'ın bu soruya Ankara havası diye cevap verme ihtimali yok yani zaten. Roman havası diyeceğim.
Benim kütüğüm nerede biliyor musun?
Nerede? Romanya'da mı?
Kız Yakup.
Kız Yakup neresidir? Kamberlerin resmi ismidir.
Yani
Hmm, Bursa'da.
Ben Bursalı olmadığım için
Şunu yapabilen kaç var?
ben o yüzden hemen cevap verdim.
Ya.
güzel.
Defne diyor ki baba öğretsene. <laughs> Geceleri ders veriyorum on beş dakika.
En son soracak. Aynen.
Çiğ köfte mi, midye mi?
O iki, bunda hayatta cevap veremem.
Aa, güzel soru.
Hay- o zaman şöyle söyleyeyim.
Üç, iki, bir.
İki.
Midye.
Çiğ köfte.
Aa, <laughs> demek ki çiğ
Çiğ köfte dün akşam
Aa.
köftenin yanına midye alıyorlar demek.
yedim. Bugün biraz şeyi var, <laughs> acısı var onun için.
Midye.
<laughs> Midye.
Satılık mı, kiralık mı?
Ya lanet olsun. Satılık tabii ki.
Sanki satılık.
Satılık tabii ki.
Nazlı mı?
O zaman bunu kısa kısa tuttuk yani gerçekten.
Bu bence beraber soralım ya, değil mi? Evet.
Konuşamadım. Mehmet Ali Birand gibi oldum.
Bir sen mi?
Nazlı mı?
Nerede?
Üç, iki, hayır.
Nerede? Nerede? Şimdi Nazlı varken Nazlı, bir sen isen bir sen. İkisi birlikteyse Nazlı bir sen, yoklarsa oh çok şükür. <laughs> İkisi de yok.
Yanında Nazlı varsa tabii ki bir sen.
Bir sen varsa
Vay, ne kadar
Nazlı.
Evet,
kim
politikler görüyor musun?
güzel oldu ama.
yoksa onu arıyor bizim gözlerimiz
Güzel oldu.
Neyse, güzel oldu, teşekkür
çünkü yanımızda.
Güzel oldu.
ederiz.
Teşekkürler. O zaman siz de biz öyle seviyoruz. O zaman program bitti bu kadar. Arkadaşlar o zaman bir sorumuz daha var. Ee, <laughs> bana bu böyle bakmasın bak. Suratına çarpasım geliyor.
Nasıl bakıyor?
Ya böyle şeye gelemiyorum.
Gayrimenkul sektöründe Melih'ciğim canım sen beni dinle.
yirmi
Buyur Nazlı.
Gayrimenkul,
dakikadır bu soruyu nasıl soracakları düşünüyorum. Şimdi böyle evet gayrimenkul sektöründe sor.
gayrimenkul sektöründe en zorlandığımız an nedir?
Ya en zorlandığımız andan ziyade ya bu tabii bizim ofiste kaç kişi varsa hepsinin e, şahit olduğu bir ablamız vardı.
Bu uf, bitsin artık şu işte rahatlayalım kurtulalım dediğiniz.
Karaman'daki abla. E, en son
İstersen adres de
İstersen <laughs> evet, sokak numarasına kadar söyleyebilirim.
yani yok onu izleyeceğini sanmıyorum. İzlerse de zaten inkar edemez. Bizi çok yormuştu. E, mesela gitmeden önce Melih'e diyordum ki bak Melih sakin olalım. Çünkü biliyoruz bizim damarımıza basıyor. Diyoruz ne derse desin ciddiye almayalım. <gasps> üç dakika sonra böyle artık alevler çıkıyordu yüzümüzden.
Kendimizi ellerimiz titrerken falan buluyorduk
Vallahi benim ruh
Allah
böyle.
sağlığım bozuldu ya.
Allah. Bir de sizin gibi sakin insanlar.
O kadar çok ya
Yani evet.
İlginç.
sakin. Zaten işin kolayını bulmuştuk. Üç gün Melih küsüyordu. Ben idare ediyordum.
Evet, duygusal olarak küsüştüğümüz tek müşterimiz odur. Yani üç ay, dört ay gibi bir periyot kendisiyle çalıştık.
Aynen. Evet, beş kere sattık evi.
Bu dört ayın içinde ben üç kere küstüm. Evet, yani bir müşteriyle küstük yani resmen.
Ben dört beş kere küstüm.
Liseli aşıklar gibi.
Aa, küs.
Ee, sonra bir dönem Gürcan küstü.
Boz.
Ancak çünkü öyle yönetebildik o süreci. Bizim için unutulmaz bir maceraydı. Ama ne var? Oradan da keyifli
Tabii canım.
Güzel bir anı
Ya bizim zaten birlikte olmamızın e, en büyük avantajı e, herkese geliyor çok sıkıntılı işler, çok zorlu işler.
anılarla çıktık yani. Mutlaka. Bütün arkadaşlarımızın başına geliyor.
Biz bunun içindeyken ve özellikle çıktıktan sonra inanılmaz gülebileceğimiz şeyler yaşıyoruz.
anılar değil mi?
Bunu mizaha çeviriyoruz.
Ya ben şurada sözünü kesiyorum da.
Es
Yani o kadar çok e, göz göze o dinamiği yaşıyoruz ki şu an bitse de dışarıda hemen kritiğini yapsak diye sabırsızlandığımız anlar oluyor.
Ya çok fazla.
Bizim için o çok keyifli.
Hemen yanlış, evet, evet.
Ya şimdi mesela telefonda müşteri arıyor, telefonda konuşacağım.
Sağ olsun. Çok saçımla oynadım.
Bir mimik yapıyor kaşıyla gözüyle. Ben <coughs> gülemiyorum, konuşamıyorum. Abi su kaçtı boğazıma diyorum, beş dakika sonra arayacağım.
Vallahi biz teşekkür ederiz program.
Biz teşekkür ederiz.
Vallahi hoş geldin.
Vallahi teşekkür ederim.
Vallahi, vallahi de billahi.
Vallahi ki geldin.
Her gün görüyoruz sizi ama burada görmek ayrı bir şerefti
<laughs>
Bizim için de.
Yani sizi sohbet etmek çok keyifli.
gerçekten. Çok memnun olduk.
Ya
Bizim için Çok keyifli bir sohbet.
Sizi tanıdığımıza da çok memnun olduk. Özellikle Gürcan Bey'i. Yani
Ya enerjiniz gerçekten, yani ofise enerjiniz çok farklı.
Gürcan hakkında bilmeyip de e, bugün öğrendiğiniz ne var?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey. O zaman hiçbir yere varamadık yani.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok çünkü ben ya seviyorum rahat olmayı.
yok, ben Gürcan'ı da çok seviyorum. Melih'i de çok seviyorum.
Ya şu dağı
Teşekkür ederim.
Bir seni hiç sevmiyorum.
katmasanız bir şey söylerken benimle ilgili iyi bir şey
Ya bizler için de siz çok
Aynen. Evet evet.
söylerken
Niye
özelsiniz.
dağ.
öyle bir şey var?
Çünkü hani ya o, onu bile yani o kadar insan diyorum ki Gürcan'ı da seviyorum, herkesi sevebilirim gibi
Seni de. D ile
Öyle ama.
oldu.
dağları kullanmayı seviyorum.
Allah Allah.
Ya bizim için de Plus ekibi gerçekten çok kıymetli ama e, herkesin adını burada tek tek saymaya gerek yok.
Tabii canım, herkes çok özel. Say lan. Say.
Saysanıza be Allah aşkına, kaç kişi? kırk üç mü?
Sayabilirim.
Sayfanı seçe geri
Hepsini sayalım.
Bunu yapabilirim
dönüyoruz.
Bence Melih
ama
Mutfak mı Erhan mı?
Hayır, hiç gerek yok.
asla yapmayacağım. Tabii ki onlar hepsi biliyorlar kendilerini ama Birsen ve Nazlı gerçekten ofisin enerjisini yukarı taşıyan, yani bizi böyle düştüğümüz zamanlarda da kaldırmayı bilen ekip arkadaşları. Onlara gerçekten özel
Ama bu sizin için de geçerli.
O konuyla ilgili ben o konuyla ilgili
özel teşekkür ediyorum ikinize de.
Teşekkürler.
özel bir şey söylemek isterim. Ee, ofise ilk başladığımızda çok zorlanmıştık. Ee, bir şeyleri başaramamanın verdiği bir hayal kırıklığı vardı.
Bugün buradalarsa bizim sayemizde.
Özel, özellikle evet tanımıyorlardı.
Ki o zaman bizi bu kadar daha da tanımıyorlardı.
Şuraya bir gözlük alalım.
Ben, biz çok yani şahsım adına şahsım adına <laughs> e, şahsım adına çok fazla bırakıp gitmek istediğimde tabii Mustafa Durak
Unuttuysanız sayfanın şuradan devam edin. Oradan okuyabiliriz.
Kapıyı dur
ve Sibel Kan
Hangi ara
tuttuk şöyle kapıyı.
aracı oldu.
ya? Siz hemen birinci oldunuz zaten.
Hayır olmadık. Bir ay yapıp bir on beş gün falan tapu yapamadık.
Ya.
Allah
Hayır hayır.
Zaten bu işin e, ş- e, normalinde var yani birkaç ay böyle bir
Allah.
Evet.
alışma ve bilme zamanı sizin o döneminizdeydi.
Fakat tabii bizim buraya başlamamızda Sibel Hanım e, ön ayak oldu. Mustafa Bey bizi çok destekledi ama biz hala buna devam ediyorsak özellikle bilmiyorum aynı fikirdedir. Ben çok bırakıp gitmek istediğimde yıkılma sürecine girdiğimde e, Nazlı ve Birsen inanılmaz desteklediler. Yani dedikleri belki şaka yollu söylüyorlar ama biz hala bugün buradaysak e,
Şaka yolu söylemiyoruz.
Ya ciddiyiz.
Hiç mütevazi değiller.
işte mütevaziler adam bize söz bırakmıyorlar.
Ciddiyiz.
E, onlara ben hepinizin huzurunda çok teşekkür ederim.
Ne demek? Rica ederiz.
Sen de öyle. O zaman herkes birbirini alkışlasın.
Evet, biraz e, bu programdan az para alıyoruz. Şu anda şuna dönüyoruz yavaş yavaş.
Bul karayı al parayı.
Ajansımızın tarot kartlarından bir kartlar seçip öyle bırakalım.
Çekelim bakalım.
Çeker misiniz Melih Bey? Al parayı bul karayı.
Bakmadan çek.
Arkadaşlar benimki çok iddialı. Hemen kalkmam gerekiyor. Müşteri kartı çıktı bana.
<laughs>
Aa.
Senin ne çıktı?
Bana ödül çıktı. Bu Kristal Plus ailesi de bana hayatın ödülü olsun.
Oo.
Hadi bakalım.
Bana da revizyon çıktı.
Ben de müşteriye gidiyorum.
Bir yenilenip geliyorum.
Bana da beyin fırtınası çıktı. <laughs> Ben biraz beynim fırtılandırıp geliyorum. Ben şuraya bırakayım.